Poyraz Ali. Kuma mı gömüldün oğlum?
Evet. Masal ganga.
Mazhar mı gömdü seni?
Evet.
Mutlu musun peki orada durmaktan?
Evet.
Memnunsun yani. Mazhar sen ne yapıyorsun? Poyraz'ı sen mi kuma gömdün Mazhar? <laughs> Hadi sallan ondan. Asıl o, o şeylere, halkalara sallan. Yapabilir misin?
Yapamıyorum.
Tamam, yapma. Oradan değil, oradan değil. Tamam, oradan yap. Sen yaparsın, güveniyorum sana. Dikkatli ol, tamam mı? Düşme. Oğlum. <laughs> Nasıl sakin sakin duruyorsun ya? Hayret. Seni biz günde birkaç saat gömelim böyle kuma o zaman. Sakin duracaksan.
Hı hı.
Ama güneş geldi tepene ya. Şöyle gölgeye mi gömseydiniz keşke? Hı? Çıktın mı? <laughs> Çıktın.
Çünkü gölgeye kendime gelmeyeceğim.
Nasıl gömeceksin? Önce kürekle çukur mu kazıyorsun? <laughs> Çok tatlısın. Mazhar gel sen de. Önce biraz çukur yapıp onun içine mi girseydin acaba?
Ne?
Önce biraz çukur yapıp onun içine mi girseydin?
Tamam.
Hmm. Ay Poyraz, ayvalarımız ne güzel olmuş.
O zaman ver bana yiyeyim.
Oh oh. Ama bu öyle ısırarak yenmiyor anneciğim. Evde yıkayıp doğramam lazım, tamam mı? Sağlanabildin mi Mazhar? Hadi. Bir, iki, üç hop. Hadi yapabilirsin. <laughs> Hadi. Hadi bırak kendini. Hop. <laughs> Bir şey olmadı değil mi? Zaten alçak orası. Neyse, kumla oyna. Poyraz'la birlikte.
Benim için kürek kuma hır.
Hı. Tamam, sen göm hadi.
Ben
<laughs> Çok tatlısınız. <laughs>
Hayır.
Tamam, öyle sadece bacaklarını gömmesi yeterli.